Herkese merhabalar. Şu an eksi iki derece hava. Geceleri eksi ona kadar düştüğü oluyor. Sular donmuş. Ee, bazen arıların önünde ölü arılar var. Bunun nedeni nedir diye soranları görüyorum. Şu an bizde gözükmüyor ama e, ölü arıların nedeni böyle havalarda arılar hiç dışarıya çıkamıyorlar. Hiç dışarıya çıkamadıkları için e, normal ölümleri, kovanın içinde yaşlanan arıları, hastalanan arıları kovanın giriş deliğine bırakabiliyorlar sadece. Çok ilerleyemedikleri için. Başka bir nedeni de e, aşırı ilaçlama olabilir. Aşırı asit yaptığımızda, daha önce hiç asit yapılmadıysa araya çok fazla ölüm olabilir. E, bunu da gene sadece kapının önüne bırakabiliyor arılar. E, doğal ölümleri çok ilerlere götürüyorlar. Normalde hava sıcaklıkları on beş derecenin üzerinde olduğunda. Ama başka türlü ee, şu an eksi derecelerde ve on beş derecenin altındaki sıcaklıklarda hiç ileriye götüremiyorlar. O yüzden daha çokmuş gibi görünüyor. Bu normal bir durumdur. Bunu aldırış etmemek lazım. Ee, çok zayıf arılar tabii ki bu durumda çok zarar görürler. Oksalik asit ya veya diğer asitler yapıldığında bu arılar daha çok zarar görecektir. O yüzden oksalik asiti çok zayıf arılara yapmamak gerekiyor diye düşünüyorum. Her, herkese kayıpsız bir kış dilerim.